Evet arkadaşlar, polinomların eşitliği, basit kesirlere ayırma ve polinomlarda değer bulmayla devam ediyoruz. Polinomların eşitliği için dereceleri aynı ve aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olan polinomlara eşit polinom denir diyerek başlayalım. Px ve Qx polinomları eğer birbirine eşitse aynı dereceli terimlerin katsayıları da birbirine eşit olacak. Mesela n'inci dereceden x'lerin katsayısı an ve bn iken an bn'e eşit olacak. Yine aynı şekilde x'li terimlerin katsayıları a1 ve b1 iken a1 b1'e eşit olacak. Sabitler a0 b0 iken a0 b0'a eşit olacak diyoruz. Basit kesirlere ayırma kısmında ise px bölü qx ifadesinde eğer qx mx artı n çarpı px artı q şeklinde ise biz bunu px bölü qx, şurasını qx olarak söylemiştik zaten, a bölü mx artı n b bölü px artı q şeklinde, yani aşağı tarafı q'nun çarpanları şeklinde yazıp verilen ifadede payda eşitledikten sonra a ve b bilinmeyenlerini polinomların eşitliğini kullanarak hesaplayacağız. Burada da basit kesirlere ayırmış olacağız. Polinomlarda değer bulma kısmında ise bize verilen px polinomu aynı zamanda bir fonksiyondur. Biz buna polinom fonksiyonu diyoruz. Şimdi polinom fonksiyonunda eğer bizden bir değer istendiyse x yerine bu değeri yazmamız gerekecek. Mesela p eksi 3 istendiğinde x gördüğümüz yere getirip hemen eksi 3 yazacağız ve değerini bulacağız. Eğer bize px artı 2 verilirse fonksiyonlarda olduğu gibi px polinomunu elde etmek için x yerine x artı 2 ifadesinin tersi olan x eksi 2 yazılır demiş. Burada da şunu yapacağız. İçeriği x'e çevirmeye çalışacağız. Yani x artı 2'yi x yapmak için 2'yi karşıya gönderirsek x yerine x eksi 2 yazarak, yani tersini yazarak px'i elde edebiliriz. Ya da değer isterse mesela p3'ü istediğinde bizden px artı 2 verildi ve p3 isteniyor. Bu tarz sorularda ise x artı 2'yi 3'e eşitleyeceğiz. Yani x artı 2 eşittir 3'ten x yerine 1 yazmamız gerekecek. Bunları kazanım sorularıyla daha çok pekiştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.